Herkese merhaba. Bu videomuz on beş sorudan oluşan vatandaşlık deneme çözümüdür. Sonraki videolarda deneme serimize devam edeceğiz. İyi seyirler. Aşağıdakilerden hangisi toplum hayatında kişilerin birbirleriyle ve toplumla olan ilişkilerini düzenleyen ve uyulması kamu gücüyle desteklenmiş olan sosyal düzen kurallarının tamamını ifade eder? Cevabımız Denizli. Hukuk, toplumsal düzeni sağlayan, devlet desteğine ve maddi yaptırım gücüne dayalı uyulması zorunlu kurallar bütünüdür. Sonraki soruya bakalım. Hukuk kurallarına ait bilgilerden hangileri doğrudur? Emredici olması, hukuk kuralları emredicidir, uyulması zorunlu kurallardır. Maddi yaptırımlı olması, evet maddi yaptırımlıdır, uyulmadığı takdirde cezası vardır. Devlet desteğine ve gücüne de sahiptir. Hukuk kurallarını diğer sosyal düzen kurallarından ayıran temel özellik maddi yaptırım ve devlet desteğine dayalı olmasıdır. Cevabımız bir, iki ve üç. Bir ülkede devletin yetkili organlarınca konulmuş ve uygulanması zorunlu olan yazılı hukuk kurallarına mevzu hukuk denir. Diğer şıkları da inceleyelim. Tabii hukuk, yani doğal hukuk, insanın doğuştan sahip olduğu hakları kapsayan hukuk alanıdır. Pozitif hukuk, yazılı ve yazısız kaynakların tamamıdır. Doktrin ve içtihat yardımcı kaynaklardır. Doktrin, bilimsel görüş, öğreti demektir. İçtihat, yargısal kararlardır. İçtihat, kendi başına bağlayıcı değildir ama içtihat birleştirme kararları bağlayıcıdır. Aşağıdakilerden hangisi hukukun temel görevlerinden biri değildir? Toplumda barışı sağlar, toplumda hukuki güvenliği sağlar, toplumda adaleti de sağlar, toplumda yeni oluşum ve gelişimlere cevap verir ama toplumda mutlak eşitliği sağlayamaz. Cevabımız Bursa. Aşağıdakilerden hangisi hapis cezalarının türleri arasında gösterilemez? Ağırlaştırılmış müebbet hapis ve müebbet hapis ömür boyu hapis cezalarımızdır. Süreli hapis bir aydan az yirmi yıldan fazla olamaz. Kısa süreli hapis bir yıl veya daha az süreli hapis cezasıdır. Bu dördü de hapis cezalarının türleri arasında gösterilir ama süresiz hapis diye bir ceza türümüz yoktur. seksen iki Anayasası'nda yapılan iki bin on yedi değişikliği ile Milli Güvenlik Kurulu'na Cumhurbaşkanı'nın katılamadığı zamanlar aşağıdakilerden hangisi vekalet eder? Cumhurbaşkanı katılamadığı zaman yerine Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet eder. seksen iki Anayasası'nın yukarıdaki hükümlerinden hangilerinin değiştirilmesi yasaktır? Başlangıç metni değiştirilebilir. Birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğunu öngören hüküm, ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri hakkındaki hükümler, üçüncü maddesindeki hükümler. Bu iki, üç ve dördüncü öncüller anayasamızın dördüncü maddesinde yer alır ve devamında şöyle der. Bu hükümler değiştirilemez, değiştirilmesi teklif edilemez. Cevabımız iki, üç ve dörttür.
Cumhurbaşkanı aşağıdaki kanunlardan hangisini bir kez daha görüşülmek üzere T B M M'ye geri gönderemez? Cumhurbaşkanının veto edemediği tek kanun Bütçe ve Kesin Hesap Kanunu'dur. Yani cevabımız bütçe kanunları olacak. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nın aşağıdakilerden hangisini seçer? Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı Anayasa Mahkemesi'nce kendi üyeleri arasından seçilir. Cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisi Türk vatandaşlarına tanınan siyasal haklardan biridir? A. Çalışma hakkı. Bu sosyal ve ekonomik haktır. B. Mülkiyet hakkı. C. Bilim ve sanat hürriyeti. D. Din ve vicdan özgürlüğü. Bu üçü kişi temel hak ve ödevleri arasında yer alır. E. Kamu hizmetlerine girme hakkı. Bu siyasal hakkımızdır. Cevap Edirne. Muhtarların görev süresi kaç yıldır? Yerel seçimler beş yılda bir yapıldığı için muhtarların görev süresi beş yıldır. Bir il belediyesinin büyükşehir belediyesine dönüşebilmesi için nüfusunun en az kaç olması gerekir? Belediyelerin kurulabilmesi için nüfusun en az beş bin olması gerekir. Büyükşehir Belediyesi'ne dönüşebilmesi için nüfus en az yedi yüz elli bin olmalıdır. Ayrıca büyükşehir belediyeleri kanunla kurulur. Cevabımız Bursa, yedi yüz elli bin. seksen iki Anayasası'na göre bakanlıkların kurulması, kaldırılması, görevleri, yetkileri ve teşkilatları Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir. Aşağıdakilerden hangisi merkezi idarenin taşra teşkilatı içerisinde yer alır? Taşra teşkilatı il, ilçe ve bucaktan oluşur. Cevabımız ilçe. Diğer seçeneklere de bakalım. Köy, belediye, il özel idaresi, yerel yönetim mahalli idarelerinde yer alır. Kamu iktisadi teşebbüsü, yerel yönetimlerde hizmet yerinden yönetimde yer alır. Aşağıdakilerden hangisi Milli Güvenlik Kurulu'nun üyelerinden biri değildir? M G K üyeleri neydi bir hatırlayalım. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Adalet Bakanı, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz, Hava Kuvvetleri Komutanları. Yani cevabımız Jandarma Genel Komutanı olacak. Denememiz burada sona erdi arkadaşlar. Videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi, devamını görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.